Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kim oluyoruz?
Baki Gördü.
Baki Gördü abi. Ünye'de ikamet ediyorsun değil mi?
Evet, Atatürk Mahallesi'nde.
Seni ben Ünye'ye ilk atandığım yıllarda görmüştüm. O arada 10-12 yıldır göremedim.
Evet. Ya Aksaray'a gidiyorum. Köyde kalıyorum.
İslam'da mı?
İslam'dan, Ali Ağa Mahallesi'nde.
Öyle, öyle mi? Sen buranın damadı mısın Ünye'nin?
Evet, Ünye'nin damadıyım.
Öyle mi? Nereden nasip oldu buraya damat olmak?
Bunu bilemiyorum işte, nasip de.
Bir vesile oldu diyorsun. Çocuklar ne iş yapıyor?
51 sene oldu ya.
Hay maşallah. Çocuklar ne iş yapıyor?
Çocuklar biri Antalya'da, biri Aksaray'da çalışıyorlar işte.
Öyle mi? Mesleğin neydi Baki abi?
Benim aşçılık.
Aşçılık. Nereden emekli oldunuz?
Mercedes fabrikasından.
Emekli oldunuz. İstanbul'da çalıştınız değil mi?
Yok. İstanbul'da 10 sene çalıştım otobüste. Diğerinde Aksaray'da kamyon fabrikasında çalıştım.
Yani otobüste dediğin otobüs fabrikasında aşçılık yaptım diyorsun.
Otobüs fabrikasında. Mercedes'ine. 10 sene orada çalıştım.
Al.
Gerisi Aksaray'da. Kamyon fabrikasında.
Deme. Allah hayırlı ömürler nasip eylesin.
Amin, amin.
Baki abi görüşürüz. Sağlıklar olsun.